Allah'ım ya.
Tipe bak.
Oğlum. Anam, ay, anam.
Anne! Ne oluyor ya? Kalbime inecekti.
Ha, sen de beni korkuttun oğlum. Oğlum, hadi sen az bir bize müsaade et, çıkıver dışarı, hadi.
Niye?
Samim, işimiz var oğlum hadi.
Ya babaanne kurban olayım. Bir tatilim var, onda da rahat verin ya. Ne? Bu mu yemiş ekmekler? O mu sorun yani?
Ne ekmeği ya? Sabahtan beridir bir ekmek muhabbeti gidiyor.
Ha, hadi, hadi.
Halim, kardeşim. Bizimkilerin haline bakılırsa sen birazdan çok fena taklaya geleceksin.
Ay.
Ben aynı rüzgara kapılmak istemem. O yüzden gidiyorum. Allah'ıma emanet olman dileğiyle. Kardeşim.
Oğlum, hadi oğlum. Halim, gel oğlum, gel, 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 gel. Gel şöyle, gel oğlum, çekinme, oturuver ya. Heh.
Hani bir şeylere boyu yetmiyordu abimin? Hakikaten hayırdır ya. Anlaşılan siz beni darlamaya çıkardınız yukarıya.
Oğlum, ben ne zaman babaanne olacağım ha?
Bilmem. Onu abime soracaksın anne.
He.
Daha lafımız bitmedi oğlum.
Oğlum, Samim evli mi Halim?
E, evlensin. O birinci. Ben evlendim, gelin getirdim. E tamam. Daha fazlasını beklemeyin benden. Ben sıramı savdım artık.
Halim, oğlum bak siz evleneli kaç zaman oldu değil mi ha? Bura köy yeri oğlum. Laf olacak, söz olacak. Badegül'ü aldın geldin bekliyoruz. Ha? Öyle duruyorsunuz. Bak koskoca Meryem hamile çıkıyor ya. Oğlum bize bir torun verin ya. Benim kucağıma bir torun verin. Kucağımda Nur Hatice'nin yeri soğumadan ısıtıverem diyorum ha.
Annem.
He.
Biz Badegül'le en başında konuştuk. Ben kıza söz verdim. Böyle önemli kararları o istemeden almıyoruz biz. Ya hem geçenlerde ben de açtım konuyu. Ama yok, daha değil dedi. Annem, babaannem. Bakın ben kızı bu konuda zorlayamam. Kararlarına saygı duyuyorum çünkü.
Zorlama tabii. Zorla güzellik olmaz. Emme bu işler de güzellik olmadan olmaz. Sen güzel güzel ikna etsin Badegül'ü.
Oğlum bak eğer bana diyemediğiniz bir şey varsa babanla konuş. Yani insanlık hali biliyor musun? Olabilir. Ama çözümü olur bunların ya.
Derdini demeyen dermanını bulamazmış.
Yok canım yani hiç öyle bir şey yok. Allah'a şükür.
E daha ne o zaman?
İşte.
Oğlum sen ananı dinle. Badegül'ü daha çok dinlersin nasıl olsa. Biz böğün varız. Yarın yoğuz oğlum. Kucağımıza ver artık şu torunu. Yetti gari be.
He? Ben kucağıma torunumu almadan ölürsem benim gözlerim açık gider oğlum. Yani ay vallahi analık hakkımı helal etmem yani. Oh.
Ya tövbe estağfurullah. Of of. Of. Of.
Karabağ patlamış.
Allah'ım ya. Abi gelsene. Dolanalım biraz. Darlandım ben.
Tamam oğlum tamam dolanırız. Darlanma hadi.
Hadi.
Tamamdır bu iş. Aferin Sevda, çok iyiydin kızım.
Ay sağ ol ana. Hepsi senden öğrendiklerim vallahi. Sağ olasın desteğin için.
Böyle hayırlı işlerde her zaman kızım. Hep destek, tam destek inşallah.
İnşallah. Çok şükür ya ana. Ay.